Oğlum sizden değerli mi ya? Dükkanınız belli, eviniz barkınız belli. Veririm mahkemeye, alırım elinizde, avucunuzda, götünüzde, başınızda ne varsa. Hukuk devleti bura. Telaş yapmayın.
Hilmi abi Allah razı olsun senden. Ben de öyle delilenip bir anda hemen istiyorum deyince.
Yok oğlum, eski karıma artistlik yapmak için idare edin ya. Şiddetli aldatımdan boşadıydı beni. Hala topu çevirmeye çalışıyor. Senin davan oldu lan Ali. Sen de aldatmıştın değil mi?
Benim olayım seninki gibi bir şey değil yani. Benimki daha toprak kayması erozyon şeklinde gerçekleşti. Şöyle izah edeyim. Hani şey vardır ya, bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge.
Bildim evet.
İşte ben birinciyi sıçrayamadım. İlk seferinde yakalandım. Paket.
Sen bayağı amatörmüşsün ya.
Malım.
Neyse çocuklar, benim eve gidip biraz kafamı toparlayıp stresimi boşaltmam lazım. Bayana söyle beni dışarıda beklesin. Bahri.
Hangisi abi?
Şu esmer, mini etekli, fileli çoraplı, çıkık kalçalı, uzun boylu bir hile hurda yapmadıysa 34D.
34'te.
Ya abi İngilizce ölçü birimi bizdeki 85-90'a denk geliyor işte.
Emziği bırakmamış mı lan bu? Ya ne bileyim.
Of, of.
Geliyor geliyor. Merhaba Feyyza abla.
Ne yapıyorsunuz esnaf ve zanaatkar adayları? Çok abur cubur yemeyin, dikkat edin. Okulu aksatmayın, dersleri de boş yapın. Hadi bakalım.
Sen yeter ki iste lan, canım yerim seni. Ha, ne oldu? Arkadaş dedim ben, konu denk geldi herhalde. Saygılar. Çok pis gaza geldim lan. Az daha kızın başını koltuk altıma kıstırıp kafasını ısırıp helalimsin deyip alnından öpecektim. Ama daha çok erken. Sen niye abla dedin lan?
Oğlum saygılı, efendi, örf, adet ve geleneklerine hakim, evlenilecek erkek vurgusu yapmak için.
Oğlum abla dedin lan.
Ağzımdan kaçtı lan.
Altan abi kolay gelsin. İyi ölç. O zaman ben bir içeriye gireyim ya. Şöyle bağırsak açıcı bir şeyler önerir belki bize ailemizin eczacısı.
Yerli ninja etrafındaki her şeyi silah olarak kullanır. Bacanak ne diyeceğim? Şimdi bu Eda bizim Şükrü'yle olan durumumuzu dert ediyor mu ya?
Ha yok, o ablasına kırgın ama boşanmanızla ilgili değil. Evlenmenizle ilgili kırgın ama bir problem yok yani abi.
O zaman ben kahveye gideyim.
O zaman sen kahveye git, bu poşeti de al kahveye giderken yalnız kalma. Hadi abim hadi, hadi.
Yakışıklı abi. Gül ister misin?
Efendim canım.
Belki birisine verirsin.
Şunu bir tut bakayım, bir şey diyeceğim.
Az kalsın gelmeyeceksin sandım.
Eda, senin gülüşün ülkemin yakın tarihi. 22 Haziran. Ülke tek yürek.
Gözlerinden süzülen her damla 14 Kasım 1984. Yaşar abi yeter. Maç bitti hala gol yiyorsun. Gül kurban olduğum. Bir senin gülümsemen, bir de boş metrobüs koltuğu. İnsanlık en çok bu ikisine muhtaç. Senin kaşlarına kurban olurum ben.
Keşke böyle olsaydı. Etkileyici bir giriş olurdu. Ama...
Yakışıklı abim. Gül ister misin? Belki birisine verirsin.
Oğlum sen beni delirteceksin mi lan? Ha? Kızla yürüyorum, elinde tartıyla geliyorsun, tartmaya kalkıyorsun. Yaz günü kağıt mendil satıyorsun, insan ilacı almaya geliyorum, bana gül satmaya çalışıyorsun. Deli misin lan sen? Ha? Yürü git lan buradan. Hep aynı şey yapıyor. Yürü. Görüyor mu lan acaba? Döndüremedik iyi mi? Kolay gelsin delikanlı, ne diyeceğim ya? Az önce böyle helikopterle turtle karışım bir şey yaptım, onu gördün mü sen?
Az daha bugün gelmeyeceksin sandım.
Ama ne kadar sık duyduğum bir cümle anlatamam ya. Aslında büyük bir lüks kızım, neyinden şikayet ediyorsunuz? Bana bağırsak temizleyici bir şeyler lazım.
Anam mumbar mı yapacak? Hayırdır?
Kızım yüzük yuttum lan, 3 karat.
Yeni bir kuyumcu soyma yöntemi. Parlak fikirmiş. Amatör mucit ama kafa zehir. Dikkat et çişini yaparken çıkmasın da.
Az. Böyle bir ihtimal var mı ya?
Vallahi dokunmatik telefonların yılan oyunu telefonları ezip geçtiği gibi bitir adamı. Dağlar dağlar. Barış Manço şarkısı değil ha, fiil olarak.
He mi diyorsun? <laughs> O zaman acele et de doğru yolu ona gösterelim ablası. Müfredatta yeri var. Üç tarafı saçlarınla çevrili güzel yüzünde dört mevsim yaşanır. 7 coğrafi bölgeye bölünmüştür yüzün. Gözün, kaşın, saçın, kulağın, burnun, dudakların ve özellikle gamzen eda. Tek bir sözünle doları ikinin altına bir sen indirebilirsin. Tek bir sözünle.
Bak götten işletir bu ilaç. Dikkatli ol, çok güçlüdür. Evde yalnızken günde sadece bir tane alıyorsun.
Peki. Hakikaten indirdin ama. Dükkana gel, dükkandan alırsın parayı.
Efendiler, tarihte 164 yıllık yeri olan şu laf ettiğiniz karakuri robotları sayesinde Karapençe VIP isimli kıraathanemiz 24/7 açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır.
Ben onu bunu bilmem arkadaş.
Hoş geldin.
Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Karakuri bir şey lan bu. Ayaklı kettle mı?
Çinliler bu kudubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya.
Çinli değil Turgut abi. Karakuri bunun adı. Japon ya. Allah Allah, Çinli ismi gibi mi duruyor?
Bana ırkçılık yapma.
Ben mi ırkçılık yapıyorum? Şunu bir şey söyle.
Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım.
Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp sırtımıza şu kutsal formayı geçirip 6'ya 6 halı saha maçı yapalım.
Komşuluk öldü mü deyip arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim.
Komşu da arabayı yanlış yere park etmene ses çıkarmasın ki normalde çok ağırdır.
Abi bak burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor.
Evimin camını kırmak suretiyle o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan mahallenin picilerini... Sorry, sorry, sorry. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, ki onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip sadece toplarını bıçakla patlatalım.
Sırf kitabını evde unuttu diye çocuğumu döven öğretmene eti senin kemiği benimdir. Döversin de seversin de diyeyim.
Oo, o olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi.
Ama belki sırf mahallemizin salayeti için ben dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye.
Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken çaycıyı kovdunuz mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama kısmet olmadı demek ki.
Hiç. Bize ne?
Oğlum gitme. Oğlum gitme. Ayşe.
Garson ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Bu ne diyor lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum?
Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. 25 tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abiciğim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişiz ki.
Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyacımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi İbrahim kendine gel.
Lan o ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar sabret abi. Nereye sabredeyim? Bırakın şu çalının içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz beni şu yokuşun sonuna bir atın.
Lan! Lan! Ben sizi altındayken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan.
Bin arabaya.
Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
Af!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir nevi aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri.
Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma beni. Lafın gelişi demiyorum. Bırakacağım şimdi bir.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
İyi.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur bey, siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeri siz ya. Sıkın şunun bacağına.
Silah lan! Elini başının üstüne koy. Dirsin. Çömel. Sessizce bekle.
İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Baba ikisi de uyar. Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın. İyi misin abisi? Yüzüğü sakın bırakma.
Ali Özdemir.
Mevcut.
Geç içeri de bir ifadeni alayım.
Gel bir ifadeni alayım diyor. Sanki tavlaya çağırıyor ha. Duyan da içeride birazdan tavla oynayacağız sanır. <laughs> Özür dilerim amirim. Ben paniğimi yatıştırmaya çalışıyordum. Kusura bakmayın. O zaman ben gideyim. Hadi hadi.
Siz de bekleyin. Sıranız gelince içeri geçersiniz.
Lavabo nerede?
Şu tarafta.
Çekil.
Pardon abi.
İlk önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam.
Canlarım, abilerimi gördünüz mü? Ben de televizyon izleyeyim biraz.
Oh! Oh! Sağ bacağıma kramp girmiş. Oh be! Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan? Sifonu niye çektim? Ulan her şey tamam, sifonu niye çektim? Sen en doğrusunu yaptın evlat. En doğrusunu. Abi. Abi.
Metin, ben bildiğim ne varsa etraflıca anlattım abisi. Sen de rahat ol. Ne biliyorsan anlat, çıkıp gidelim şuradan.
Süper. Abi ben sıçtım. Bittim.
Ne oldu lan? Dükkanı su mu basmış? Hey, elektrik sayacını mı bulmuşlar yoksa?
Abi sen beni dinlemiyor musun ya? Heh, sıçtım diyorum lan, sıçtım. Bildiğin sıçtım. Unuttum, her normal insan gibi de sifonu çektim.
Her şey yerli yerine oturdu şimdi. Yemin ediyorum müzik sesleri duymaya başladım. Kollarımı kaldırıp oynayacağım ya. Acaba diyorum şey mi yapsak Metin? 40-45 tane adam toplansak şuraya dizilsek Sivas karşılaması mı yapsak? Delirtecek misin oğlum sen beni? Sifon çekmek ne demek? Ne demek sifon çekmek?
Metin Özdemir. Metin Özdemir. Metin Özdemir.
İçeride abi. İçeride abi. Buranın helası alafranga mıymış? Dur bakayım, giriş kattayız. Kanalizasyon. Bakalım bu emniyetin gideri nereye kadarmış? Orada bir dirsek olsa.
Mahkumların umududur. Çift camlardan ses gelmiyor. Yavrum yüzün görünmüyor.
Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına Metin sen ya? 10 dakika ifade verdik şurada. 10 sene hapis yatmış çıkmışsın gibi bir afralar bir tafralar.
Ya öyle ilk gidince falan korkuyorum korkuyorum, ondan sonra komik oluyor öyle işte.
Esnaf mı diyorsun lan? Abim mobilyasını, beyaz eşyasını şimdi al, 6 ay sonra öde kampanyasına girsin. Daha ilk taksidi vermeden boşansın. Elektrikli cezveyi ben şimdi ne yapayım oğlum? Komik mi lan şimdi bu?
Ya yok o manada değil abi ya.
Hangi manada oğlum? Benim babam Spiderman'in dublörü gibi düz duvara tırmansın. Cefakar anam gitsin Eminönü'nden sülük alsın, baldırına bacağına yapıştırsın. Komik mi oğlum lan şimdi bu?
Komik tabii lan. <laughs> Sadakat timsali koca diyene bak.
Bana işte bunların hiçbirisi komik gelmiyor kardeşim. Artık değil.
Ya abi her şey dört dörtlük mü olacak ya? Bu da maşallah olsun.
Maşallah taka taka sünnetli çocuğa döndük. Yemin ediyorum bak. Aha da nasıl güzel yakıştı lan. Bak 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 amına koyayım. Kesmesinler çükümüzü bizim Metin. Bak oğlum bugün yüzümüze son kapıda kapandı. İstersen şu icatla ilgili bir şeyler düşün artık Metin Özdemir.
Ya sen bana niye kızıyorsun ya? Şş. Abilerin gülü. Niye kızıyorsun bana? Ha? Kızma kızma. Dur bakayım. At aşağı.
İnişe geçiyoruz. Kabin crew cross check.
Ay. <laughs>
Ya bırak. <laughs> Gözüme mi girmeye çalışıyor? Ah abisi. Ah. Ah ah. Kardeşim, para mı sıçıyorum diye bir tabiri var ya.
Ha.
Heh, işte bugün 17 bin dolar sıçtım biliyorsun değil mi? Cebinde para yok, beyimde para bok. Bilin bakalım kim? Metin Özdemir.
Ya biz seninle Snow Bros'taki kardeşler gibiydik ya. Double Dragon'daki o abi kardeş yok muydu bacaklarını tam açan? Öyle gibiydik. He-Man'le aslanıydık, Şira'yla atıydık. Red Kit'le itiydik. Ne ara aramıza su sızdı da biz seninle kendi ruyu gibi olduk. Abi ya birbirimizi yer olduk ya. Bak şimdi bak.
Allah.
Kardeş payı.
Kardeş payı.
Bu da Feyza'mızın.
Kardeşim. Allah kuluna bir şey vermeyecekse onunla ilgili dua bile ettirmez. Aklına gelmez ki, edemezsin. Ama işte verecekse o zaman dua edersin. Kullarının isteklerine üç şekilde cevap verir Rabbim. Birincisi evet der, hemen verir istediğini. İkincisi hayır der vermez. Daha iyisini verir. Üçüncüsü...
Üçüncüsü bekleder en iyisini verir.
Heh!
Bu cumanın hutbesi lan bu. Her cuma hutbede dinlediğini geliyorsun kardeşine satıyorsun. Ayıptır be, aramızda kan bağı var ya. Beraber gidiyoruz namaza, hatırlatırım. Bir de bir saf önümde oturuyorsun. Sen ne duyuyorsun ben duymuyorum ya, hayırdır?
Kardeşim, ya az daha bekleyin diyor Rabbim, sonu muhteşem olacak. Ya da biz bir yerde çok büyük yanlış yapıyoruz.
Büyük yanlış yapıyorsunuz hem de çok.
Şerif abi!
Abi deme oğlum şunu ya. Dede de. Ünvanını biraz büyütürsek belki utanır.
Bir insan hayatı yaşayamadığını 87 yaşında anlar mı lan? Anlar mı?
Ya Şerif abi bir git Allah'ını seversen ya. Sırf adrenalin olsun diye yemediğim bok kalmadı abi ya. Kedilere sürttürüyorsun, köpeklerin yanından geçiyorsun, kerkiniyorsun beni kovalasınlar diye. Hırsızlık yapıyorsun, kavga çıkarıyorsun, içip içip nara atıyorsun. Ya sen ne yapıyorsun abi? Sen mahallemizin ton ton dedesiydin ya. Ne hale geldin Şerif abi?
Aradığım o değilmiş lan işte. Mazbut bir hayatım oldu. Ama aradığım o değilmiş. Ben itlik için yaratılmışım. Alemcilik için yaratılmışım oğlum.
Şerif abi bu saatten sonra senin için after party sabah namazını kaza etmekten öteye geçemez. Allah aşkına bir git ya. Bir gözünü seveyim bir git ya.
Hadi. Hadi Şerif abi gel.
Hadi abi. Hadi abi. Gel gel. Bunu alayım abi. Alayım abi. Abi. Abi.
Abi versene testiyi ver.
Aman bırakma amına koyayım. Aman bırakma.
Yavaş. Dur, dur çok içiyorsun, dur. Çok içiyorsun. Şu vanayı biraz kıs artık yeter. Yüzüğe bak Allah'ım yürü. Yürü, yürü.
Uyanın lan uyanın lan. Uyanın. Bak sokaklar ne kadar hoş. Ama boş.
Abi. Lan. Sermiyan uykum geldi yatıyorum. Sen ne midyat?
O zaman eylem şen kal. Ben gidiyorum.
Ne diyeceğim bak. Biz bunu alıp Taksim Meydanı'na götürsek, bu icadı biz yaptık desek, İlla ki bir televizyon kanalı... Ana haber bültenlerine bile çıkarız. Belki birisi görür, sahiplenir, yardım ederler.
Kötü fikir abi ya. Taksim Meydanı'nda neler neler oldu da kimin haberi vardı gözünü seveyim.
Ulan madem biz bunun patentini bile alamıyoruz, kimse inanmıyor. Ama biz inanıyoruz ki bu dünyayı değiştirecek. O zaman geriye yapacak tek bir şey kaldı kardeşim. 40 yıl düşünsem şunu söyleyeceğim aklıma bile gelmezdi. Senin dediğini yapacağız.
Abi yapalım vallahi yapalım ya. Bak biz bu icadı bitirip insanlara göstermeden bize kimse inanmayacak. Ben sana diyeyim ha.
Bunu yapmak için çok ama çok para lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bulacağız.
O parayı bulmak için belki de kanunsuz işlere bulaşacağız biliyorsun değil mi? Belki de hırsızlık yapmak zorunda kalacağız. Can yakacağız.
Bizim de canımızı yakacaklar illaki. Yaksınlar lan!
Yaksınlar anasını satayım. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Hı. Konumuzla zerre kadar alakası yok ama kafiye uydu. Kaybedecek neyimiz var lan? Tesisatçıyken bizi sikine sürmeyen adamlar bu icadı çıkardıktan sonra götlerine sürmek için çırpınacaklar ama diyeceğim ki ne oluyor lan? Bir dakika. O zaman biz reddedeceğiz abi.
Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Biz bunu kullanalım. Akmaz kokmaz. Öyle sürme falan da yok. Mal mısın oğlum sen ya?
Bizim icadımız dünyaya barış, mutluluk ve huzur getirecek. Bundan sonra benim hayatımda takvim diye bir şey yok. Bundan sonra bu yolda her şey mübah abi.
Bana da kardeşim. O zaman ne yapalım? Dosta düşmana şu icadımızı bir gösterelim artık. Haydi.
Seyirciler hazır mıyız?